Mobbing mi, sınav mı? Nasıl ayırt edilir? Her zorlanma kader değildir. Her kader de zulüm değildir. Astrolojide her baskı mobbing değildir. Ama her baskıyı da ders diye normalleştirmek yanlıştır. Harita bize şunu sorar: Bu süreç seni büyütüyor mu yoksa eritiyor mu? Sınav mı? Satürn diliyle gelir. Satürn sınavı yavaşlatır, sorumluluk verir, disiplin ister ama kuralları bellidir. Geri bildirim vardır, emek boşa gitmez. Haritada nasıl görünür? Satürn'ün 6. ya da 10. evi tetiklemesi, Satürn Güneş ya da MC teması, uzun ama öğretici süreç. Burada his zor ama mantıklıdır. Mobbing mi? Neptün ve Plüton diliyle gelir. Mobbingde kurallar değişkendir. Ne beklendiği net değildir. Kişi kendini sorgulamaya başlar. Haritada nasıl görünür? Neptün'ün 6, 10, 12. evleri zorlaması, Plüton'un güç savaşı yaratması, gizli düşmanlık göstergeleri. Buradaki his nedir? Ne yaparsam yapayım yetmiyor. Kritik ayırt edici soru nedir? Bu üç soruya doğru ve düzgün cevap vermemiz gerekiyor önce. Birincisi emek. Emek karşılık alıyor mu? İkincisi hata net mi yoksa muğlak mı? Üç, bu süreç beni güçlendiriyor mu, tüketiyor mu? Eğer cevaplar net, yapıcı ve öğretici ise bu bir sınavdır. Ama cevaplar belirsiz, suçlayıcı ve yıpratıcı ise mobbingtir. Beden ne söylüyor? Astrolojide beden çok önemlidir. Mobbingde uykusuzluk, mide bağırsak sorunları, sürekli tetikte olma hali vardır. Sınavda ise yorgunluk vardır ama tükenmişlik yoktur. Beden çöküyorsa harita alarm veriyordur. Transitler ne diyor? Satürn transitleri dayan ve yapı kur der. Sonunda netlik getirir. Neptün transitleri ise sis yaratır, gerçek algısı bozulur. Plüton transitlerinde güç savaşını açığa çıkarır, kontrol temasını büyütür. Neptün ve Plüton varsa dikkat etmeliyiz. En net gösterge sonuçtur. Sınavdan sonra statü artar, güç kazanılır, kendine saygı artar. Mobbingden sonra çıkmak gerekir. Alan değiştirilir, bunu yaşadım ve bitti denir. Kapanışı yapalım. Her zorlanma kalmak için değildir. Bazıları gitmen gereken yeri gösterir.